Kunduracı göğsünün birçok tedavi alternatifi günümüze kadar denenmiş ve son derece başarılı olmuştur. Hastayı memnun edecek, başarı oranı yüksek ve cerrahi uygulanmadığı tedaviye vakum tedavisi diyoruz. Mantık olarak hastanın göğüs kafesine bir basınç uygulanıyor ve bu basınçla göğüs kafesi öne doğru çekiyor. Buna vakum basıncı da diyebiliriz ve öne çekildikten sonra hastanın birkaç ay gibi sürede tamamen göğüs kafesinin ortasındaki çukurluk ortadan kaldırılabilmektedir. Ve bu hastada büyük bir memnuniyet ve başarı oranı sağlamamıza neden olmaktadır. Değerli arkadaşlar, hastalarımız ilk bize geldiğinde vakum gerçekten başarılı olur mu olmaz mı diye endişeler olmakta. Hatta cerrahiyi düşündükleri zaman bu kadar basit bir yöntemle bu kadar büyük bir cerrahinin vereceği faydadan daha faydalı nasıl olabilir diye endişe ediyorlar. Şunu unutmayalım. Birincisi bu yöntem pahalı bir yöntem değil ve denendiği zaman örneğin 3 ay 4 aylık bir tedavi protokolü düşünmüşsek bu 4 ay boyunca veya 5 ay boyunca hasta sürekli kendinde düzelmeyi görmekte. Şunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki hatta birinci ayda hasta deformitesinin kısmen düzeldiğini görebilmektedir. Ve bu deformite düzelirken 3 aşaması oluyor. Birinci aşamasında deformite düzeliyor ancak eski haline geri geliyor vakum uygulanıldığında. İkinci aşamada ise deformite düzeliyor ancak eski haline gelmiyor. İşte bunları gördüğümüz zaman şundan emin oluyoruz. Demek ki bu deformite düzelecek. Ve son aşamada da vakum uygulanıyor, deformite düzeliyor ve kesinlikle eski haline dönmüyor. Bizim birçok bu konuda tecrübemiz var. Yılda yüzlerce hastaya bakıyoruz ve elde ettiğimiz sonuç şu: hastalarımızda deformite tedavisi bu üç aşamayı geçecek şekilde tamamlandıysa kesinlikle geriye doğru bir dönüş olmuyor ve deformite tamamen ortadan kalkmış oluyor. Evet, kunduracı göğsü tedavisi olmayan bir durum değildir ve günümüzde ameliyatsız tedavi şansı bulunmaktadır. Ameliyatsız tedavi şansını muhakkak bir hekim kontrolünde yaptırmanızda çok ciddi fayda var. Aksi takdirde sizin ameliyatsız tedaviyi uygulamadaki başarısızlığınız sanki bu tedavinin size faydası olmayacak şeklinde algılanıp gereksiz bir cerrahi yapılmasına neden olabilir. Hepinize saygılar sunuyorum.